Selamünaleyküm. Ben belediye başkanıyım. Hayırlı Ramazanlar.
Buyurun. Hayırlı Ramazanlar.
Şu küçük bir hediyemiz var. Bunu veriyorum.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Bu çocuklarımıza da bunu verelim inşallah. Pide verelim size.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim.
Allah iyilikler versin. Var mı bizden başka ihtiyacınız inşallah?
Ramazanlar, Allah razı olsun.
Peki, Allah'a emanet.
Ayağınıza sağlık.
Ben Ahmet Cin, Belediye Başkanı. İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Hayırlı iftarlar. Aileye selam söyleyin inşallah.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler.
Allah iyilikler versin.
Siz?
Çok şükür hamdolsun. Böyle Ramazan vesilesiyle bir ziyaret edelim dedik.
Ay çok teşekkür ederim ya.
Küçük bir hediyemiz var.
Niye zahmet ettiniz? Çok sağ olun ya.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler.
Çocuklar da varmış herhalde.
Evet, iki tane oğlum var. Teşekkür ederim ya.
Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Yok, çok teşekkürler. Sağ olun. Vallahi buraya kadar da çıkmışsınız. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Peki hayırlı Ramazanlar.
Benim bir ikramım olsa diyeceğim Ramazan.
Sonra inşallah.
Tamam, çok sağ olun.
Peki. Hayırlı iftarlar olsun.